Herkese tekrardan e, merhaba. E, bugün insanlık ailesi çok çetin ve e, zorlu bir afetle karşı karşıya. E, salgın nedeniyle şimdiye kadar e, vaka sayısı iki milyonu e, geçti. yüz kırk bin de aşkın e, maalesef ki e, vefat e, vefat yaşandı. Parti olarak öncelikle bu salgın nedeniyle e, sevdiklerini kaybeden e, herkesin acısını paylaştığımızı ifade ediyoruz ve e, şu an hastanede tedavi gören, bu hastalıkla mücadele eden herkese acil şifalar diliyoruz. E, korona salgını nedeniyle e, yaşamını yitiren partili yönetici, e, yönetici arkadaşlarımız var. E, Ata Aktürk ve Burhan Taşdemir arkadaşlarımızın ailelerine buradan başsağlığı e, diliyoruz. İnsanlık ailesinin e, bu zorlu e, bu zorlukların üstesinden geleceğini e, ve bu zorlu mücadelenin her anda halkımızla bir arada olacağımızı, parti olarak beraber olacağımızı ifade etmek istiyoruz. Her ne kadar doğal bir afetle karşı karşıya olsak da e, esasında sorgulanması gereken e, yaşanan e, mücadelenin mücadeleyle yaşanan sistemsel sorunları gör, görmezden e, gelemiyoruz ve gelmemeliyiz de ciddi sistemsel sorunlar var. E, küresel bir salgınla ancak küresel düzeyde e, küresel dayanışmayla e, aşabiliriz. E, gerek küresel anlamdaki e, kapitalist sistemin, gerekse de e, yerel ölçekteki ulus devletlerin salgınla mücadele e, yöntemleri, e, yine politikaları e, insanlığın ihtiyaç duyduğu ortaklaşma ve dayanışmadan maalesef e, uzaklar. Hatta halkların verdiği e, bu mücadeleyi sekteye uğratacak e, pratik ve uygulamalara da şahit olduk. Dünya çapında tüm ulus devletlerde salgına karşı ciddi bir çaresizlik ve çaresizliğin yarattığı bir panik havası var. Oysa tam da bu dönemde salgın karşısında insanlığın dayanışma ve ortaklaşmaya dayalı bir mücadele stratejisine ihtiyacı var. Bu durum sistemin tıkanmışlığını ve çözümsüzlüğünün esasında ilanı. Kuşkusuz salgının bu düzeyde can kaybı, maddi ve manevi kayba neden olmasının en temel sebebi yapısal hastalıklar. Özellikle özellikle tekçi, despotik, antidemokratik ulus devlet ve iktidarlar salgına karşı halkların yanında olmak, temel insani ihtiyaçlarını karşılamak ve korumak yerine kendi iktidarlarını ayakta tutmak ve korumanın derdine düşmüş durumdalar. Bizler parti olarak yani H D P bu konuda başından itibaren halkımızı tedirgin etmeyecek ve bir yani halkımızı tedirgin edecek bir dil ve söylemden uzak durarak elimizden geldiğince alınması gereken tedbirlerle E, ve e, tedbirler için mücadele ettik ve bunu yaparken de e, salgın konusunda uzman kişilerin görüşlerini esas alarak e, bu e, bilgilendir, bilgilendirici olmak gayretinde bulunduk. E, bildiğiniz üzere öte yandan e, kriz, e, korona kriz koordinasyonumuz da salgına karşı e, önemli stratejiler ve mücadele yöntemlerine e, ile mücadele yöntemlerine ilişkin e, iktidara önerilerde bulundu. Kamuoyuyla bu konuda paylaşımlar da e, yaptı korona kriz koordinasyonumuz. Bu sürecin e, bir iki ay gibi kısa bir sürece biteceğini umut etmek, e, umut etmeye devam ediyoruz. Umut etmek istiyoruz en azından. E, fakat gerçekleri de toplumla paylaşmaya devam etmeliyiz. E, salgın bazı ülkelerde şu an denetim altına alınmış olsa da e, bir aşı veya buna karşı bir ilaç bulunmadığı sürece e, insanlığı tehdit etmeye devam edecek e, maalesef. Bunun bilincinde olmalıyız. Yani bundan sonra da tedbirlerimizi alırken bu bilinçle hareket etmeliyiz. Gelinen aşamada A K P ve iktidar ortağının kesinlikle e, iktidara karşı bir mücadele stratejisi yok. Halkların bu salgına karşı korumak gibi bir dertlerinin olmadığını e, en son sokağa çıkma e, yasağının yaşandığı gece ve sonrasındaki e, olaylarda, yaşanan olaylarda bir kez daha ortaya çıktı. O gece yaşananlar A K P iktidarının bu salgına karşı bir anlık ve gelişigüzel e, karar vermesinin e, neticesiydi. E, bu politikasızlığın önümüzdeki günlerde büyük can kayıplarına neden olacağı e, açık ve bu ihtimal yüksek. E, çünkü insanlar bir anda sokaklara doldular ve bu politikasızlığın e, sonucu olarak e, şu an itibariyle de Türkiye'de birçok insan e, yüksek düzeyde aslında enfekte e, olmuş e, halde ve her geçen günde e, zaten rakamlar da bunu gösteriyor. Her geçen günde vaka ve e, ölüm sayısı, vefat sayısı e, artmaya devam ediyor. Salgının diğer önemli bir sonucu da toplumun yaşadığı e, ekonomik e, sorunlardır. A K P e, iktidarı ilk on yılını e, işçinin, emekçinin lokmasından kısarak e, oluşturduğu tüm kurumları neoliberal politikalarla özelleştirerek e, geçirdi. Son on yılında da e, yandaşlarını zengin eden yap, işlet, devret e, garabetiyle doğmayan çocuklarımızı da borçlandırarak gelecek e, yıllarda yedi ve tüketti. Ülkeyi gırtlağına kadar borca sokarak milyonlarca insanımızı e, işsizlik, yoksulluk ve yoksullukla yüz yüze e, bıraktı. A K P iktidarının bu zor zamanda bile e, halka vereceği e, hazinede bir kuruşu e, bir kuruş bırakmadı. E, bunu herkes e, görüyor.
E, iktidar sözcülerinin e, söylediği, e, dün e, söylediği bir şey var. Diyor ki genel bir yasağın ekonomik maliyeti büyük olur, açıkla, e, büyük olur açıklaması aslında tam bir itiraf. E, iktidar için e, savaşa, ölüme ve sınır ötesine asker göndermek e, halkın sağlığından önce geliyor. E, aslında yapılması gereken esas olan e, halka, sanayi, e, savaş sanayine, sınır ötesine asker göndermeye ve savunma sanayine bütçe değil, halkın sağlığına e, bütçe e, ayırmak. İktidar şimdiye kadar açıkladığı paketlerde e, halkın gerçek durumuyla uzaktan yakından e, ilgili değildi bu paketler. Tamamıyla gerçeklikten yoksun paketlerdi. E, tamamıyla durumu kurtarmaya dönük e, algı oluşturmaya e, çalışan, çalışılan paketlerdi. Bu nedenle doğru dürüst bir karantina uygulamasına gitmekten bile aciz bir hükümet e, gerçekliği var. E, parti olarak daha önce yaptığımız açıklamalarda, gerekse meclise sunduğumuz e, tekliflerde bu salgına karşı alınması gereken e, önlemleri e, defalarca sıraladık. E, salgının yayılma hızının denetim altına alınması, insanların evde kalabileceği bir yardım paketinin bir an önce açıklanması elzem bir e, ihtiyaçtır ve e, zaman kaybedilmeden bu hayata geçirilmelidir. Tabii tüm bunların yapılabilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açık olması ve çalışması e, gerekiyor. E, hatta meclis e, salgına karşı sürekli bir kriz koordinasyonu işlevi görerek faaliyetlerini e, yürütmeli. E, hep olduğu gibi meclis bir kez daha iktidarın talebiyle dün itibariyle e, kapatıldı ve e, sorunun, e, sorunun çözme sorumluluğunu yerine getirmeyi aslında e, bu halkı sarayın politikasızlıklarına terk etti. İşçinin, emekçinin, e, yoksulun sorunların çözümü için meclis çalışmaya devam etmeli, bir an önce tekrardan toplanmalı ve e, bu, bu süreci e, sağlıklı bir şekilde e, çözmenin yollarını e, aramalı meclis. E, partimizin bu konuda mecliste yapılacak her türlü düzenleme için çalışmaya hazır olduğunu buradan e, bir, bir kez daha e, ifade etmek isterim. Ancak A K P iktidarı ve ortakları e, bırakın siyasal partilerle e, ortaklaşmayı, sivil toplum örgütleri toplumun farklı kesimleriyle ortaklaşmak yerine, e, hatta bu dayanışmayı örmek yerine tüm çabaları e, kolluk güçleriyle, kolluk marifetiyle bu yardımlaşma ve dayanışma ağlarını da e, engellemektir ve soruşturma konusu yapmaktır. Çok açık, A K P ve onun genel başkanı e, temel önceliği halk değil, kendi iktidarı ve istikbalidir. Salgınla mücadele stratejisi e, de bunun üzerine e, kurdular. İktidarın, iktidarlarını ayakta tutmak tek öncelikleri. Daha felaketin ne olduğu, nereye gideceği ve nasıl tahribatlar yaratacağı belli değilken e, iktidarın felaketten nemalanan demagojisinin gerçeklerden ne kadar kopuk olduğunun açık göstergesi, açık nişanesidir.
Salgın, fela salgın e, felaketine karşı mücadele etmekten ziyade bu salgından e, yararlanmanın e, fırsatçılığının bir diğer sonucu ceza infaz e, yasası oldu. A K P M H P iktidarı üç yıldır üzerinde çalıştığı, aslında bir şekilde e, halkın haklı tepkisinden çekilerek e, meclise getirmekten çekindiği af yasasını e, yangından mal kaçırırcasına meclise getirdiler ve e, meclisten çıkardılar. A K P M H P oylarıyla kay, e, kabul edilen bu af yasasıyla e, kimler mi çıktı? Mafya babaları, dolandırıcılar, sahtekarlar, gaspçılar, tacizciler, e, Alaaddin Çakıcı ki ona verilen sözün sonucu olarak e, tahliye oldu. Yine e, o yüzlerce insanı e, dolandıran çiftlik bank dolandırıcısı Mehmet Aydın, e, yine organize suç e, örgüt lideri Kürşat Yılmaz e, tahliye oldu. Bunlar serbest bırakılan isimler arasında. Gazeteciler, öğrenciler, siyasetçiler ve A K P M H P'nin tekçi iktidarına karşı sadece muhalefet düşüncelerini ifade etmek ve muhalefet ettikleri için cezaevinde olan yüzlerce, binlerce, e, on binlerce tutsak salgına ve ölüme mahkum edildiler infaz yasasıyla. Ve cezaevleri hala ciddi risk altında. Altını çizerek e, söylüyorum. E, cezaevinde yaşanacak her ölümün e, sebebi koronavirüs kesinlikle değildir. Yaşanacak her ölümün sebebi A K P ve M H P iktidarıdır. E, A K P iktidarı ve ortakları bu süreci e, asgari bir demokratik anlayış ve işleyişle ortaklaşma, dayanışmayla aşmak yerine e, Kürtler başta olmak üzere sol, sosyalist, e, demokratik muhalif çevrelere saldırarak aşmaya çalışıyorlar. Düşmanlaştırma politikaları, e, bunun üzerinden yaratılmaya çalışılan ırkçı ve hamaset söylemleri ve propagandayla e, ve bunun propagandasıyla aslında yaşadıkları çöküntüyü gizlemeye çalışıyorlar. E, halkın gündemini yeni saldırılar ve suni gündemlerle e, meşgul etmek istiyorlar aslında. Bunun üzerinden kendi, kendi gerçek durumlarını gizlemeye çalışıyorlar. E, ve öte taraftan da e, sansürcü e, politikalarını tüm topluma hakim kılmaya e, çalış, e, çalışıyorlar. E, böylesi bir iktidarla karşı karşıyayız. İktidar rahatsız eden her haber ceza ve soruşturma konusu. E, daha birkaç gün önce, e, gün önce Fox T V gazetecisi, Fox T V gazeteci e, Fatih Portakal'ın e, yayınladıkları haberler nedeniyle programa, televizyona ceza e, verildi, program durdurma cezası verildi. Bu cezaları kesinlikle e, kınıyoruz. E, bu sansürcü anlayışla e, gerçekleri gizlemeyeceklerini e, bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Halkımızın gerçekleri öğrenme hakkı vardır ve biz bunun için mücadele etmeye devam edeceğiz.
Tabii A K P iktidarı son yıllarda sürekli yaptığı gibi çözümsüzlük, politikasızlığı ve çaresizliğin bir sonucu olarak iki gün önce Mahmur halkına saldırdı ve üç kadın yaşamını yitirdi. Buradan ailelerine başsağlığı diliyoruz tekrardan. Ancak Kürtlerin yaşam alanlarını bombalayarak, Kürtlere saldırarak, katlederek çöküşörteceklerini sanıyorlarsa yanılıyorlar. Buna asla izin vermeyeceğiz. Yarat, yarattıkları rant ekonomisinin içinde bulunduğu çöküşü, yarattıkları e, yoksulluk ve yoksulluğu, işledikleri tüm günahları gün yüzüne çıkartacağız. E, Mahmur başta olmak üzere e, Kürt yerleşim yerlerine yönelik yapılan her türlü e, hava saldırısı bir an önce durdurulur. Saldırıları buradan bir kez daha e, kınadığımızı belirtmek isterim. Savaştan en fazla etkilenen ve göçertilen Mahmurlar, Mahmur halkı bir yıldır da ambargo altında. Bu vesileyle Federal Kürdistan hükümetine de e, buradan seslenmek istiyorum. E, buradan, buradan bir çağrı yapıyoruz. Yani. Mahmur üzerindeki ambargo bir an önce kaldırılmalı. Halka yönelik saldırılar ve e, bu saldırılara karşı saldırılara karşı gerekli tutum ve tedbirler e, alınmalı. Salgın tehlikesine karşı Mahmur halkının ilaç ve gıda e, e, olmak üzere, yani gıda başta olmak üzere temel yaşamsal e, ihtiyaçları karşılanmalı. E, yardımcı olmak, yani bu sorunların çözümünde yardımcı olmak Federal e, Kürdistan hükümetinin ulusal, insani ve ahlaki temel görevidir. Şunu ifade edeyim, gemi yeterince su aldı ve maalesef bu gemi artık yürümüyor. Ne ekonomide, ne içte, ne dış siyasette A K P iktidarı ve ortaklarının milliyetçi bir dil söylemden başka bir politikası ve stratejisi kalmadı. Böylesi bir salgından e, halkın can ve geçim derdindeyken A K P iktidarı ve ortakları iç iktidar ve e, mücadele içerisindeler. Yani kendi iç iktidar kavgalarındalar. İçişleri Bakanlığı'nın istifası sokağa çıkma yasağı nedeniyle yaşanan beceriksizlikten dolayı halka karşı durumun, e, duyulan sorumluluğun gereği e, olmadığı, iktidar içi klik çatışmalarının e, sonucu olduğu, aslında bir iki saat sonra istifanın kabul edilmemesiyle e, gün yüzüne çıktı, netleşti. Böylelikle e, asgari demokrasinin kuralı olan, e, yine e, demokrasilerde halka hesap vermenin e, yolu ve nişanesi olan istifa müessesesi de e, dünyanın gözü önünde iç iktidar kavgalarına e, basamak ve malzeme e, haline getirdi. E, Türkiye tarihinin en büyük e, yönetim kriziyle karşı karşıya, iktidar politikalarıyla e, süreci e, bu zor süreci atla, e, e, bu iktidarın bu, politik, bu politikaları, bu zorlu süreci atlatmak her geçen gün daha da e, imkansız hale geliyor. E, maalesef bu sürecin ne kadar süreceği de e, kestirmek mümkün değil. E, ama bu sürecin, bu zorlu sürecin e, nasıl geçeceği, hangi yolun belirlemek, e, iyi yönetmek, can kayıplarını, e, maddi ve manevi e, kayıpları asgariye indirmek mümkün. Bunun için de e, parti olarak defaatle e, ifade ettiğimiz, e, yine mecliste kanun teklifleri olarak sunduğumuz e, önerilerimiz var. Bunu ısrarla dile getirmeye devam edeceğiz. E, Her şeyden önce bir an önce salgınla mücadele stratejisi e, geliştirilmeli. Bu bir elzem. E, bunun için başta siyasi partiler olmak üzere sivil toplum örgütleriyle, toplumun tüm kesimleriyle dayanışma ve ortaklaşma içerisinde olmalı. E, dolayısıyla A K P iktidarı ve ortakları e, her şeyden önce dayanışmayı ve ortaklaşmayı engelleyen politikalardan vazgeçmeliler. Halkımıza, halkımıza duyduğumuz sorunun gereği olarak A K P iktidar ve Genel Başkanı'nı tekrardan buradan uyarıyoruz. Süreç uzadıkça ve salgının etkinlik, etkileri günlük yaşamımızı etkilemeye başladığı andan itibaren zor günlerle, daha, daha zor günlerle karşılaşacağız. Önümüzdeki dönem e, sağlık, sağlık sisteminin sürdürülebilir hale gelmesi, gıda tedariki ve zincirinin oluşturulmasında en önemli e, önceliklerimizden biri olmalı. E, Türkiye'nin hububat başta olmak üzere e, temel gıda maddelerinde ithalatçı bir e, duruma getirildiği açık. E, süreç uzadıkça gıda fiyatlarındaki artış, gıda krizinin yaşanma ihtimali düşünerek bu konuda yeterli gıda tedariki e, yapılmak zorunda. Bu anlamda tarımı dışa bağımlı hale getirilen Türkiye'nin en fazla buğday ithal ettiği ülkenin e, ülke olan Rusya'nın e, buğday e, ihracatına getirdiği kısıtlamalar ve e, diğer ülkelerin benzer uygulamalarını yaratacağı krizleri göz önünde bulundurarak tedbirler alınmalı. E, bu zor zaman, bu zor dönemde iktidar e, ters etmek, toz pembe tablolar çizmek yerine, yani gerçekleri çarpıtmak yerine halka şeffaf olmalı, siyasi partiler, S T K'lar ve toplumun tüm yapılarıyla e, ortaklaşmalı ve bu toplumsal kesimleri engellemeye bir an önce son verilmeli. E, salgınla mücadele kapsamında kaynakların her zamankinden daha çok israfa değil, adil paylaşıma, öldürmeye değil, yaşatmaya, savaşa değil, barışa, askerliğe değil, sağlığa tahsis edilmeli. Bitirirken e, şunu ifade etmek istiyorum. Rızanı e, ve çarşamba, çarşamba su e, cejna, e, cejna Ezidiyan bu. Ez li vir cejna gelê Êzidiyan pîroz dikim. Ez hêvîdar im ki wê cejnê bibe sedema rizgarkirina jinên ku destê DAIŞ'ê.